Bir doğru dünyayı bir kere dönene kadar yalan kırk kere dönermiş. Dolayısıyla işin enteresan kısmı bir de şu. Bu tür söylemlerin yayılması da çok kolay oluyor. Çünkü tehdit edici söylemleri bizim beynimiz daha çabuk kabul ediyor ve daha çok paylaşmak istiyor aslında. Çünkü insanoğlunun evrim süreci içinde aslında beyin şuna alışmış. Hani bir yerde bir tehdit tespit edersem hani buna karşı önlem almam lazım. Dolayısıyla doğruyu duyduğu zaman onu paylaşma veya bilgiyi dağıtma ihtiyacı hissetmiyor. Ama herhangi bir tehdit, işte şunu yapmayın çünkü bunun, işte şu ilacı kullanma çünkü bu ilacın, bu ilaç öldürür. Yani böyle de diyenler var ya, yani bu öldürür falan diyenler var ya. Dolayısıyla insanlar onu aslında bir tehdit olarak gördüğü için daha çabuk kabul ediyor bence. Yani bu biraz bizim organizmaların e, formatındaki defekt <laughs> diyebilirim yani gerçekten. Bilgiyi doğru dürüst elekten geçirmeden hemen kabul etme eğilimi.
E, bilimsel bakış açısında süreç birazcık daha yavaş işliyor. O tezi alıyorsunuz, deneylerden geçiriyorsunuz, aşamalardan geçiriyorsunuz derken o yıllar alıyor.
Tabii.
Ama dediğiniz gibi orada o yalan dünyayı çok defa dolaşmış oluyor.
Doğru.
Siz doğrusunu ispat edene kadar.